İlaçlamayı ihmal eden bir bağda mildiyo, bağ mildiyösü Prunus'un verdiği zarar. Bunlar da böyle taneleri atacaklar. Burada mantarlar üstünde gözüküyor. Sonra daha bu şeylerde dökülmeler de yapacak. İşte burada morarma, çilkim. Bakın burada. Yani bu %80, %90 gitmiş. Bunlar biraz var. İlaç işe yaramış. Şuraya bakın. Çok ciddi rekoltenin olumsuz etkileneceğini düşünüyorum buradan. Bu genel olaraktan bu yerde ve genelde Manisa genelinde de rekolte de ciddi bir eksilme olacak. Bağ mildiyösü nedeniyle. Bu tarafa dönüyoruz. İşte. Bunlar dökülecek de. İşte buraya dönüyoruz. Bakın. Yaprakta lekeler. Bu bağda %60, %70 verim kaybı var. Mildiyo nedeniyle. Belki %70 verim kaybı var. İl genelinde de ortalama rekolteyi şuraya bak. Kuruma. Oh! İşte %100. Bu salkım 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 %100. Belki %80 hasar var. İşte.
İşte bağ mildiyösu. Çok tahripkar bir hastalık. Böyle gazel hale getirir salkımları ve yaprakları. Mücadeleyi ihmal etmemek lazım diye söyledik. Neyse ki bizim baktığımız bağlarda böyle bir durum yok. %80 hasar var burada. 2023 yılında da rekolteyi olumsuz etkileyecek bir faktör. İl genelinde %25-30 lirayınca bu ortalama, kişisel kanaatim, zarar vereceğini düşünüyorum. Ah, buradan gir. Yeni lekeler de bakın burada daha yeni. Şu bir karış altı yeni lekeler de mildiyöde devam ediyor. Burada mildiyösüz yaprak yok. Bu da mantar örtüsü.